Gençler merhabalar. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi hareket konusunda karşımıza gelecek hız zaman, konum zaman ve ivme zaman grafikleriyle alakalı kafamızdaki soru işaretlerini bitireceğimiz bir video olacak bu video gençler. Ee, daha önce bahsettiğim gençler, hareketle alakalı neredeyse bütün konularda bu grafikler karşımıza gelebilir. Dolayısıyla grafik okumayı çok iyi yapmamız lazım. E ne yapacağız? Bu videoda da bu grafikle alakalı tüm sıkıntılarımızı beraber bitiriyoruz gençler. Parmaktan sonra Mehmet Ali Erbil'in dediği gibi. Gençler ilk grafiğimiz olan konum zaman grafiğiyle başlıyoruz. Şimdi gençler konum zaman grafiğinde olay şu. Öncelikle şuna dikkat ediyorsunuz gençler. Yön tayini yaparken gençler grafiğin nereden başladığına bakmıyoruz. Grafiğin nasıl çizildiğine bakmıyoruz. Grafiğin nereden başladığına bakmıyoruz derken gençler tabii ki başlangıç noktasına bakacağız da şöyle bakacağız. Başlangıç noktasından eğer grafik yukarı doğru gidiyorsa ne olursa olsun gençler. Eğer yukarı yönlüyse bakın bu artı yönlü bir grafiktir. Eğer grafik aşağı yönlüyse bu da eksi yönlü bir grafiktir. Bakın tekrar söylüyorum, grafiğin nerede bittiğine şekline bakmıyoruz. Yukarı doğruysa artı, aşağı doğruysa eksi yönlü, yapıştır gitsin. Ayrıca grafiğimiz düzgün artıyor veya düzgün azalıyorsa gençler bu sabit hızlı bir harekettir. Sabit hızlı. Yani gençler ne demek istiyorum bakın. Şu da artı yönlü hızlanandır. Şu da artı yönlü hızlanandır. Ama şu mesela eksi yönlü bir yavaşlayandır diyebiliriz. Anlaşıldı mı gençler? Dolayısıyla anlaşıldı mı ders sanki sınıftayız. Diğer bir kısımda gençler e, konum zaman grafiğinde eğim, bakın eğim neydi? Eğim tanjant alfa değil mi? Tanjant alfa burada bana ne oluyor gençler? Bakın dikkat edin, x bölü t'yi veriyor değil mi? E, x bölü t neydi? V x eşittir v çarpı t'den, dolayısıyla kalan v oluyorsa o zaman bana hızı verecek. Ayrıca gençler konum zaman grafiğinde grafiğin keskin noktaları, kubbeler, çatı noktaları gibi noktalar bize yön değişim noktası olarak karşımıza gelirler. Yani ne demek istiyorum? Bakın tam şu nokta ve şu nokta yön değişimi noktasıdır. Yön değiştirme noktası. Yani gençler bakın şurası T, şurası iki T, şurası da üç T olsun. T ve üç T gençler yön değiştirme noktasıdır. Gençler bu noktalar üstüne basa basa söylüyorum anlık olarak hız sıfırdır. Dikkat ediyorsunuz gençler, tüm hareket boyunca değil, T ve üç T anında hareketli yön değiştirmiştir ve hızı anlık sıfırdır yorumu yapabiliriz. Ayrıca gençler konum zaman grafiğinde e, grafik eğer parabolikse gençler bunlar T Y T kısmında karşımıza çıkmaz. Burası A Y T kısmında daha çok karşımıza çıkacak. Eğer grafik parabolikse ve grafik eğrisi eğrisi konuma paralel oluyor ise oluyor ise bu grafik gençler hızlanan bir grafiktir. Hızlanan bir harekettir, öyle söyleyelim. Ama grafik eğrimiz eğer zamana paralel oluyorsa ise yavaşlayandır. Yani hocam ne demek istediniz gençler? Bakın dikkat edin, gittikçe konuma hop paralel oluyor. Bakın paralel. Gittikçe zamana paralel oluyor. Bakın burası burasıyla burası paralel. Dolayısıyla bu gibi durumlarda hızlanan ve yavaşlayan yorum yapabiliriz. Bu ivmeli bir harekettir. Gençler ivmeli harekette bakın ivmeli harekette hızlanan ve yavaşlayan varsa ivmeli dedik. İvmeli harekette konum zaman grafiği T Y T kısmında değildir ama ben gene grafik anlattığım için, grafik konusunu anlattığım için vermek istedim. Bir sonraki grafiğimiz de gençler hız zaman grafiğidir. Gençler hız zaman grafiğinde de zaman ekseninin üst kısmında kalan kısım. Grafik eğrisinin şekli, yönü ne olursa olsun gençler, burası artı yönlü bir harekettir. Şurası da eksi yönlüdür. Bakın tekrar söylüyorum. Zamanın üstü, şekil ne olursa olsun artı yönlü hareket, altı eksi yönlü harekettir. Hız zaman grafiğinde gençler eğim bana, eğim neydi? Tanjant alfaydı. Yapıştır bakalım tanjant alfa nedir? Delta V yani hız değişimi şurası, V ilk şurası da V son diyecek olursa bak şurası. Delta V bölü delta T olmayacak mı? E, delta V bölü delta T neydi? Hocam bir yerden hatırlıyorum sanki bir önceki e, videomuzda ivme olduğunu söylemiştiniz. Evet, ivme olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla hız zaman grafiğinde eğim bana ivmeyi verir. Yalnız altında kalan alan ise alan çarp bakalım nedir? V çarpı T değil midir? V çarpı T bana neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi yer değiştirmeyi verecek. Hocam bunları belki hatırlayamam. Hatırlayamazsan böyle yap işte. Altta kalan alan yaptığında ne yapıyorsun? Hızla zamanı çarpıyorsun. E hızla zamanı çarpıyorsam neydi? Yer değiştirmeydi değil mi güzel kardeşim? Bir sonraki e, grafiğimizde ivme zaman grafiğidir gençler. İvme zaman grafiğinde bir tek alana bakıyoruz. Hocam eğim yok mu? Yok gençler. Altta kalan alan bana neyi verecek? Hız değil. Hocam A çarpı T hız değil midir? Hayır gençler. Hız değişimini verir. Buraya dikkat ediyorsunuz. Hız değişimi. Hız değişimini verecek. Yani hızı vermiyor. Dikkat ediyorsunuz. Neden hocam dikkat ediyoruz? E sıfırdan başlamışsa tamam, sıfırdan başlamışsa sıkıntı yok kardeşim. İlk hızımız eğer sıfırsa ve altta kalan alan artı otuzsa son hızımız tamam. Hızımız otuzdur ama ilk hızım on saniye yapacaksın kardeş. He? Yanlış yapacaksın. Sıfır alırsan eğer. E artı otuz ekle bakalım. V sonun kırk olacak. İşte bu sana yanlış yaptırır. Daha sonra gençler burada üstüne basa basa bir not yazacağım. Gençler ivme zaman grafiğinde Grafiğinde. Sizce ne yazıyor? Yönle alakalı bir yorum yazıyor değil mi? Gençler şu an ben sadece bu grafiğe bakarak yön hakkında yorum yapabilir miyim? Evet, yapamayız. Şu an senin de söylediğin gibi yapamayız. Çünkü bana hareket öncesini vermemiş. Dolayısıyla ivme zaman grafiğinde gençler eğer ben hareketin ilk anını bilmiyorsam, bilmiyor isek, bilmiyor isek veya sorunun başlangıcında başlangıç noktasını sorunun başladığı noktayla alakalı bana herhangi bir yorum yapmamışsa yön hakkında yorum yapamam. Yapamayız. Biraz kitap diliyle yazalım. E hocam burada zaman geçiyor. Siz niye kendiniz yazıyorsunuz? Gençler buraları sizin de not alacağınızı bildiğim için kendim yazıp yavaş yavaş tekrarlayıp size de yazdırmak istiyorum. Gerçekten gençler fizik olsun, matematik olsun, hangi ders olursa olsun soru çözmenizdeki anahtarlardan biri şu kalemdir. Kalemi elinize alırsanız daha dikkatli olursunuz. Evet gençler, grafiğin konu anlatım kısmı burada bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Bir dört beş tane, beş altı tane ve belki altı yedi tane, belki yedi sekiz tane işimden geldiği kadar soru çözeceğiz. Daha sonra sonraki videoya geçeceğiz. Ne yapacağız? Evet, ilk sorumuz gençler. Ne demiş bize? Demiş ki doğrusal bir yolda hareket eden araca ait konum zaman grafiği bana verilmiş. Grafikle ilgili buna göre araç hangileri için doğrudur demiş. Demiş ki sıfır T zaman aralığında hareketli, hareketli sıfır T zaman aralığında sabit hızlı hareket yapmıştır. Ne demiştik? Grafik düzgün bir şekilde artıyor veya düzgün bir şekilde azalıyorsa bu hareket sabit hızlı harekettir. Hatta ben bu grafiğe baktığımda gençler tüm zaman aralıklarında sabit hızlı hareket yapmıştır diye bilirim. T, iki T ve dört T anda yön değiştirmiştir. Bakıyoruz. Kubbeler buralar mı? Buralar. Buralar nereler? T, beş T ve üç T anında yön değiştirmiştir. Bu yanlış. sıfır altı T zaman anında yön değiştirmesi sıfırdır. Bakalım konumun başlangıç noktası burası sıfır. Bitiş noktası neresi? O da sıfır. E, başlangıç ve bitiş noktası ne oldu? Aynı nokta oldu. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç oldu. Gençler grafik sorularında üstüne basa basa söylüyorum. İlk yapmanız gereken nokta grafiğin ismine bakmak. Grafik şöyle yukarı doğru gidiyor. Öğrenci diyor ki hızlanan hareket. Değil kardeşim, bu konum zaman grafiği. Önce grafiğin ismine bakıyorsun. Sonra grafik hakkında yorum yapıyorsun. Bir sonraki grafiğimiz gene bir konum zaman grafiği. Önce grafiğin ismine dedik. Şekildeki gibi verilmiştir. sıfır T zaman alanında ne yapmıştır? Şimdi grafiği ben tane tane bakayım. bir. Grafik aşağı doğru mu? Dolayısıyla K eksi yönlü bir hareket yapmıştır. Bak grafiğin başlangıç noktası burası. Aşağı doğru gelmiş. Dolayısıyla eksi yönlü bir hareket yapmıştır. Grafik düzgün bir şekilde azalıyor mu? Dolayısıyla bu ne yapıyor? Sabit hızlı bir hareket yapıyor. Sabit hızlı. Ondan sonra L'ye baktığımda yukarı doğru mu gidiyor? Yukarı doğruysa artı yönlü hareket.
Dolayısıyla ne yapıyor? Bu da sabit hızda. Hocam bunlar hızlanan değil mi? Yukarı doğru gitmiş. Gençler bakın K şu. K şöyle bir çizelim. Bak şurası sıfır noktası olsun. Şurası artı iki x. Şurası da eksi x olsun. K bu yönde gelmiş. Artı x'ten başlayıp sıfıra gelmiş. T sürede L de eksi x'ten başlayıp şu tarafa doğru gelip sıfır noktasında durmuş ve e, neydi? Gene T süreydi. Dolayısıyla grafik için bakıyoruz. K'nın süratiyle L'nin süratinden büyüktür. Şimdi baktığımızda gençler ister eğime bakarsınız. Eğime baktığımda K'nın eğimi nedir? iki x bölü T'den ben buna iki V dersem bunun da nedir? X bölü T'den buna da V derim. Veya şunu da yapabilirsiniz. Bakın K T sürede iki x kadar yol almış. Yani L de T sürede x kadar yol almış. Yani K gençler daha fazla yol almış aynı sürede. Dolayısıyla bu ne demek oluyor? Hızı daha büyük demek oluyor. Araçlar aynı yönde hareket etmiştir. Yanlış. Biri artı biri eksiydi. T anında araçlar aynı konumdadır. Her ikisi de sıfır noktasına gelmiş. Doğrudur. Bu da cevabı bir üç olacak. Evet gençler, sıradaki sorumuz bir e, hız zaman grafik sorusu. Şimdi baktığımızda doğrusal bir yörüngede hareket eden K L M araçlarına da ait hız zaman grafiğini bana vermiş. Ve soru kesinlikle hangileri doğrudur demiş. Şimdi gençler ben grafiği okuduğumda bakın her üçü de T sürede başlıyor. Bitiyor daha doğrusu. K'nın yer değiştirmesine baktığımda şurası K için değil mi? Ben buna iki V çarpı T'den iki x diyeyim. L için de bakın şurası L için de V çarpı T'den x diyeyim. Ondan sonra M'ye baktığımda ise şurası da M olsun. Hatta kalemin rengini değiştireyim. Şurası da M olsun. Eksi x eksi V çarpı T değil mi? Yani x kadar eksi x kadar diyelim. Yer değiştirme büyüklükleri K, L ile M'nin birbirine eşit. K'nın bunlardan büyük. Dolayısıyla baktığımda gençler şimdi tek tek gidelim. K aracı L aracından uzaklaşmaktadır. L aracı M aracından uzaklaşmaktadır. Hocam niye atladınız bir şey yorum yapmadan? Gençler işte burada bir noktaya değineceğim ve bu noktayı genelde öğrenciler yanlış yapıyor. Şimdi gençler bu bir hız zaman grafiği. Ben şimdi altta şöyle bir eksen çizeyim. Şurası sıfıra. Ondan sonra iki x eksi x eksi x şurası artı x şurası iki x olsun. Şimdi ben ne biliyorum gençler? K artı yönlü hareket ediyor değil mi? Grafiğin üst kısmında K artı yönlü, L artı yönlü hareket ediyor. M de eksi yönlü hareket ediyor. Şimdi uzaklaşmış veya yakınlaşmış yorumu yapabilmem için benim bunların konumu hakkında bilgim olması gerekmiyor mu başlangıç noktam hakkında? Var mı başlangıç noktası hakkında bilgin kardeşim? Yok değil mi? E, dolayısıyla bakın K ne yapmıştı? Artı yönde hareket etmişti. E, K buradan da hareket ediyor olabilir. K buradan da hareket ediyor olabilir.
Dolayısıyla L buradan da hareket ediyor olabilir. Buradan da hareket ediyor olabilir. Belki birbirlerine yaklaşıyorlar, uzaklaşıyorlar. Ben nereden bileceğim? Dolayısıyla yanlış kesinlik sorusu olduğu için. Aynı şekilde M'de eksi yönde X kadar yol almış. Dolayısıyla M belki buradan hareket ediyor. Belki de buradan hareket ediyor. E belki de aha da başka nerede? Aha buradan hareket etsin. Değil mi? Birbirlerine yaklaşıyor veya uzaklaşıyor hakkında yorum yapabilir miyim L ile M? Bu şekilde yaklaşıyordur. Bu şekilde yaklaşıyordur. Veya e, şöyle söyleyeyim. L şu şekilde giderken M de şu şekilde gidiyordur. Dolayısıyla uzaklaşıyor. Ben yorum yapamam ki kesin, kesinlikle. Ama şunu biliyorum. L ve M'nin süratleri birbirine eşittir demiş. Her ikisi de V kadar değil mi? E, sürat dediği için yönden de bağımsız. Doğrusal bir yol. Dolayısıyla bu doğrudur. Cevabımız yalnız üç olacak güzel kardeşim benim. K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Ne güzel güzel kardeşim benim dedim değil mi? Hangisi doğrudur demiş. Şimdi baktığımda bu gene ne grafiği gençler? Bir hız zaman grafiği. Gençler tekrar söylüyorum. Grafiğin ne grafiği olduğuna dikkat ediyoruz. Rica ediyorum senden. sıfır T zaman anında araçların ivme vektörleri eşittir. Şimdi gençler burada dikkat etmeniz gereken bir nokta olacak. Üstüne basa basa söylüyorum. Gençler daha önce söylemiştim. Hız zaman grafiğinde veya ivme vektörü ile hız vektörü aynı yönlüyse ne demiştik? Hızlanan bir grafikti bu hareketti. Eğer zıt yönlüyse eksi yönlü. Şimdi K'ya baktığımda gençler tek tek bakalım. sıfır T aralığında ben şuraya bakın K yazayım. Ondan sonra L'yi de şuraya yazayım. Tek tek okuyalım mı bu grafiği güzel bir şekilde? Biraz zaman alacak ama e, iyi okumanızı istiyorum. sıfır T aralığında. Ondan sonra T iki T aralığında. Bir de ne var? iki T üç T aralığında baktığımda. sıfır T aralığında grafik ne yapıyor? Bak artı yönlü hızlanan mı yapıyor? K. Bak yukarı doğru çıkıyor ve grafiğin üstünde. Artı yönlü hızlanan grafik yapıyor. M ondan sonra T iki T aralığında geldiğinde gene artı yönlü bir hareket mi var ama ne var? Sabit hızlı değil mi? T iki T aralığında gençler ne oluyor? Gene artı yönlü. Değil mi? Gene artı yönlü. Daha sonra ne yapıyor? Gittikçe sıfıra yaklaşıyor. Gençler grafik sıfırdan uzaklaşıyorsa bu e, hızlanan bir grafiktir. Sıfıra yaklaşıyorsa bu yavaşlayan bir grafiktir. Hız zaman grafiği için söylüyorum. Dolayısıyla bu ne? Yavaşlayan. O zaman şuraya baktığımda artı yönlü artı yönlü. Burada ne var? İvme artı. Burada ivme eksi. Burada ivme sıfır değil mi? Şimdi L için yapalım. Gene aynı şekilde T pardon sıfır T, T iki T ve iki T üç T. M'ye baktığımda gençler grafik tüm hareketi boyunca T'nin altında mı? Dolayısıyla her üçü de eksi yönlü. Rengi değiştirelim.
Her üçü de eksi yönlü. Ondan sonra baktığımda şurada ne yapıyor? Bak hop sıfıra yaklaşıyor. Dolayısıyla ne var burada? Eksi yönlü yavaşlayan. İkinci aralığa geldiğimde ne yapıyorum? Sıfırdan uzaklaşıyorum. Hop hızlanan. Gençler eksi ve sıfırdan büyüktür. Hocam eksi ve nasıl büyük oluyor? Bu negatiftir. Değil gençler. Yön yön yön. Vektörelde, vektörel ifadelerde sinirlenmedim. Sakinim, sakinim. Vektörel ifadelerde gençler artı ve eksi bana sadece yönü ifade eder. Dolayısıyla ki baktığımda hızlanan hareket geldik buradan oldu. Hop sıfıra yaklaşıyor. Sıfıra yaklaşıyorsa ne oluyordu? Yavaşlayan. O zaman ivmesi hakkında nasıl yorum yapacağım? Yavaşlayansa eksi yönlü hareketti. Yavaşlayansa ivme artı olacak. Hızlanansa ivme eksi yönlü olacak. Aynı yönde olacak. Ondan sonra yavaşlayansa ne olacak? İvme artı olacak. Nereye baktım? Şuradan bir ses geldi. Oraya böyle bir an dikkatim dağıldı. Evet. Gelelim tek tek. sıfır T aralığında araçların ivme vektörleri eş, e, işaretleri aynıdır. Bakalım sıfır T'de artı yönlü, sıfır T'de artı yönlü. Evet. Ondan sonra rengimi değiştirdim çünkü bütün renkleri kullandım neredeyse. T iki T aralığında L aracı hız ve ivme vektörleri işaretleri farklıdır. Bakalım. Şuradaydı. Hareket eksi eksi yanlış. iki T üç T aralığında araçların ivme vektörleri işaretleri aynıdır. Bakalım artı, bakalım nerede? Eksi yanlış. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir oldu. Bayağı eğildim değil mi? Soru güzel bir soruydu gençler. Gençler hız zaman grafiğinde ivmeyle, yönle, şunla bununla nasıl bir sıkıntı olduğunda ne yapacağınıza dair her şeyi anlattım herhalde. Yorul, bu soru beni yordu. Neden yordu? Çünkü neredeyse her şey vardı içinde. İyi dinlemenizi istiyorum. Anlamadıysanız lütfen bir daha dinleyin. Bak hemen geri tuşuna basıyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Zaten hızlandırılmış izliyorsunuz. Sonraki sorumuz gençler gene bir konum zaman grafiği. Ona dikkat ediyorsunuz. Konum zaman grafiği. Hangisi yanlıştır? Şimdi konum zaman grafiği. Grafiğin başlangıç noktası burası. Bitiş noktası burası. Ne olacak? Aşağı doğru mu gitmiş? Aşağı doğru gitmişse bu nedir? Eksi yönlü. Ve sabit hızlı değil mi? Düzgün bir şekilde azalmış. Hareket yavaşlayandır. Yanlış. Cismin hızı altıdır. Bakalım. İvme bana şey veriyordu. Hareketi veriyordu. Hop otuz bölü beşten bana hızı verecek altıdır. Doğru. Ama nasıldı? Hızın eksi altıdır ama büyüklük dediği için biz altı alabiliriz. Yer değiştirmesi otuzdur. Konum zaman grafiği. Başlangıç bitiş noktasına bak. Dolayısıyla ne olacak? otuzdur demiş. Yer değiştirmesi otuz metredir. Bu da doğru mudur? Yanlıştır. Neden? Çünkü yer değiştirmesi eksi otuz metredir gençler. Büyüklüğü deseydi evet. Dolayısıyla bu yanlış. Cevabımız ne oldu? bir ve üç oldu. Dikkat. Bu ifadelere dikkat. Üstüne basa basa söyledim. İşte Ö S Y M cambazlık yapıyor dedik ya. Bu durumda böyle bu şekilde. Bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibi verilmiştir. Hangisi doğrudur? Şimdi baktığımda bir kere artı yönlü hareket.
Y'yi iki kere yazdık. Ondan sonra ne yapmış? Bak burada hızlanan, artık bunları öğrendin diye düşünüyorum. Burada sabit hızla hareket yapmış değil mi? Baktığımda buranın eğer yer değiştirmesi x ise burası iki x midir? Evet. sıfır T anında sabit ivmeli hareket değil. Evet, sabit ivmeli hareket, pardon, hızlanan bir hareket olduğu için evet. sıfır T anında sabit hızla hareket etmiştir. Evet. T iki T, pardon burası da T iki T. T iki T anında pozitif yönde hareket etmiştir. Tüm hareket boyunca pozitif hareket etmiştir. Doğrudur. Cevabımız bir ve üçtür. Evet gençler, grafikler videosunun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Tabii ki like'a basıyorsunuz. Arkadaşlarınıza öneriyorsunuz. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Benden güzel cevaplar alıyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Kendinize iyi bakıyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşüyoruz.